Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ayın yüzeyinde neden çok fazla krater olduğunu, dünyanın yüzeyinde ise neden çok daha az krater olduğunu kanıtlayan bir deney yapacağız. Gördüğünüz bu taşlar gök taşlarını simgelemekte. Bu gördüğünüz iki kutu ise dünya ve ayı simgelemekte. Üzerlerindeki naylonlar ise onların atmosferlerini gösteriyor. Şimdi bu taşları sırasıyla dünya ve aya atacağız. Hangisinde daha çok delik oluştuğunu gözlemleyeceğiz. Bu deliklere krater adını vereceğiz ve hangisinde daha çok krater oluştuysa bunun nedenini açıklayacağız. Öncelikle aya atıyorum. Gördüğünüz gibi ayın yüzeyinde dünyanınkinden daha fazla krater oluştu. Çünkü ayın atmosferi dünyanınkinden kat ve kat daha inceydi. Bu demek oluyor ki atmosferi ince olan gezegenlerde krater sayısı çok daha fazladır. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.